Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, Elmas Kazma kanalına hoş geldiniz. Ben Atakan.
Ben de Efekan.
Bugün sizlerle Modlu Survival 1. bölümüne hoş geldiniz. Yeni bir dünya kuracağız. Bu dünya başka bir dünya. Onu ben server'ı denemek için kurdum. Elmas kazma.
Hileli olsun.
Hayatta kalacak. Bunu sandık açık mı olsun?
Ve kapalı.
Tamam.
Hileler açık.
Hileler olmasın ya.
Olsun.
İlk videomu daha önceden çektim. Yükledim. Her video 10 dakika olacak bu arada. Onu da söylemeyi unutmayayım.
Kumda mı doldu?
Evet. Kum kazma, yukarı çık, yukarı.
Lan.
Ağaç kes falan. Heh. Ya kumda mı doğduk ya?
Ay olmaz ya. Ana.
Kaktüs. Aa, şuralar yeşillik. Yeni bir dünya mı açsan? Ha?
Aç.
Aynen bence.
Sen niye açıyorsun? Ya sen elmas kazma.
Böyle şeyler oluyor ya, nefret ediyorum ya.
Kumda doğmak yok.
Elmas kazma diyoruz ve dünya her zaman. Bunu sandığımız açık olsa belki işimize yarar.
Baltayı çıkar belki.
Hı. İlk önce bunu sandığı kır. Hepsini direkt gelsin. Hemen.
Ha.
Ama modlu sandık ağaçlar var ama burası da adamı. Balta var. Bak hepsinde şey alma yöntemi var ya. Bak şimdi.
Ha.
Hepsi geliyor işte. Adam mı burası?
Yok lan.
Aa, köy var.
Ah köy. Koş koş.
Köyde yaşar. Ağaçlar falan hepsini. Demirciye git, belki demirsi falan vardır.
Şunları alak. Belki işe yarar.
Su tarafını kazma.
Niye kazalım? Kazalım oğlum ya.
Yok ya. Su dökülür mökülür.
Niye böyle kırık çıkıyor? Bak.
İlk videomu yükleyeli bayağı olmadı. Hatta bugün çektim videoyu. Onu söylemekte fayda var.
Ha ben de diyorum niye atladı?
Bu niye? Bu niye biraz yavaş kazıyor?
Hı?
Niye biraz yavaş kazıyor?
Balta. Taş, ağaç balta. Hadi sen söyle, tahta balta. Ha. Bilemedim. O yüzden.
Lan yanlış yere.
Devam et, devam et, devam et. Boş ver. Barışçılda mısın? Ona bir bakar mısın?
ESC. Evet.
Ha, kolay al.
Son biraz çıkıyor.
Hayır işte o beğenmiyorsan çekmeyeceksin videoyu. Kolay oyna. Sonra oradaki şeyleri toplayacağım. Orayı da kapatacağım. Köy bulduğumuz iyi oldu ya. Bir de 4 dakika bu arada. Ona bakın.
Buraya mı?
Aha. Evet.
Kırmızı şey mi? Atlayayım mı?
Aha. Ya da kaz kaz.
Zaten bu var.
Al çık oradan hemen. Oradaki ekinleri de topla. Elinle.
Bu kadar yeter. 45 tane.
Şimdi kendin bir ev yap bence.
Şunları toplayayım mı?
Hı. Önüne geleni topla. Bir şey olmaz. Önüne geleni.
Sivrisinle bana ne? Daha fakirlik.
Ben modlu Survival'ın ilk bölümü daha. Ne yapmamızı bekliyor? Oradakileri topla. Topla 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 topla. Suya bir bak. Suya bir bak.
Ya niye bakıyoruz ya?
Tamam, devam et. Creeper.
Creeper.
Ah, çok güzel oldu. Odunları da oradan topla.
Hiç korkmadım. Önüme geç.
Ya.
Creeper dedin sadece.
Sağa dön, sağa dön.
Evi nereye yapacağız?
Ha, burada bunları topla. Bunları da topla.
Çakıl.
Bence yerden taş topla.
Taş yok ki.
Taş bu. Aşağı doğru in in. Bir sürü yerde taş var, sen görmüyorsun. Köylülerin bir tane evini kır veya orada yaşa. Yün bul.
Ben burada yaşasam.
Oha. Gözüne baksana köylünün.
Evet serhoş.
Bir de bak.
Kaç dakika olmuş lan? Şimdiden 6 dakika.
Hı. 55 geçe bırakırsın. 54 geçe. Pardon. Burada bir şey yok. Yukarısına ev yapabilirsin aslında. Çok küçük ama gerek yok, oraya yapılmaz ev.
Bunları kırayım.
Aha, hepsini al.
Şimdi ananı. Bunda ödüm patladı. Can dolmuş işte.
Yani
Ama ya eşyalar gitmesi neyse ne bak ineği gördün mü?
Aa, koyun gördüm.
Hani? Ana koş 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 koş.
3 tane hem de tam sana göre.
Ha yatak. 4'müş.
Hemen öldür. Koyun cenneti. Oley be. Hem köyümüz var hem koyunumuz.
4, 3 tane yeter. Bunu da öldürek bari. Cansın. Canımız.
Uzun büyük eve git. Hem de bu baltayla da inekleri öldür. Hem yemeğimiz olsun.
4, 4, 8.
İnekler şeyden daha fazla. Domuzu da al.
Allah koyun kırıyormuşum. Ulan nerede? Lan. Al sana.
Öldür öldür öldür. Hah. Domuz domuz. Domuz arkanda. Domuzları da öldür.
3 vuruş ölüyorlar.
Devam edecek mi?
8.
Bir dakika daha.
Tamam devam etmeyeyim.
Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzden de bu kadar. 10 dakikalık çektiğimiz için bu yüzden az videolar geliyor. Öbür videoda görüşmek üzere.
Bay bay.
Elmas kazmaya beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Sizi seviyoruz.